Zaten eğer ki Kur'an-ı Kerim'in yani bu kadar sıfatı var. İşte zikir mesela hatırlatıcı bir sıfatı, işte Furkan hakla batılı ayırmak, işte hidayete erdirmek.
Evet.
Birçok sıfatı var Kur'an-ı Kerim'in. Ruh mesela, yani bir şifa aynı zamanda.
Evet.
O zaman zaten hem bu sıfatları havada kalmış oluyor hem de bu kitap boşuna gönderilmiş oluyor.
Boşuna tabii.
Yani Allah niye acaba böyle bir kitap gönderdi? Eğer ki gerçekten bu kitap içerisindeki ayetlerin ifade ettiği gibi insanlığı doğruya ulaştıracak, insanlara bir takım hakikatleri hatırlatacak, onları sapkın şeylerden uzak tutacak bir mesaj değildiyse bu kitabın zaten gelmesine gerek yoktu ki. Yani şu anda zaten bu kitap yokmuş gibicesine bir muamele yapılıyor kitabı.
Evet. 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 Bu o kadar önemli bir şey söylüyorsunuz ki, bakın ben sizin aracılığınızla, efendim TV8 aracılığıyla bütün bizi dinleyen saygıdeğer izleyicilerimize, bizi izleyenlere şunu söylüyorum. Bu hakikatlerin hakikatidir. Kur'ansız bir Müslümanlık mümkün değildir. Kur'ansız bir din asla Allah'ın kabul edeceği, hani diyor ya biz razı olduk, İslam'dan razı olduk. El yevme ekmeltu lekum dinakum. Dininizi ikmal ettik ve raditu, ve razı olduk. İslam'dan razı olduk din olarak. Şimdi o halde bizim dindarlığımızdan, bizim İslam algımızdan Allah Teala'nın razı olması beklenir. Eğer razı olmazsa o zaman biz sanki o dini, sanki hiç o dinin insanı değilmişiz gibi muamele görebiliriz. Yani imanımız sahih olmalı. İdrakimiz sahih olmalı, doğru olmalı. Çünkü Allah Teala Allah Teala diyor ki bir ayetinde hidayet ancak Allah hidayetidir diyor. Hidayet ancak Allah hidayetidir. O Allah hidayeti ki Kur'an'la bize gönderilmiştir. Daha Bakara suresinin ilk ayetlerinde Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin ellezine yu'minune huden lil muttakin. Takva sahipleri, sorumluluk bir duygusuna sahip insanlar için bu kitap bir hidayet rehberidir. Yani yol rehberidir.
Şüphe barındırmayan bir kitaptır aynı zamanda.
Efendim?
Kuşku şüphe barındırmayan bir kitaptır aynı zamanda.
Evet. Tabi la raybe fih, yani kuşku, tereddüt, doğruluğunda en ufak bir tereddüt bulunan bir kitaptır. Dolayısıyla tereddütlü, zan taşıyan, meşkuk, karışık, karmaşık şeyleri kendinize din edinmeyin. Heva ve hevesle din olmaz.